Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Bloomberg açıkladı. Rusya ve Suudi Arabistan Biden'ın planlarını bozacak bir ittifakı kurdu dedi. Değerli takipçilerimiz, Rusya ve Suudi Arabistan'ın Amerikan Başkanı Joe Biden'ın iki bin yirmi dört seçimlerinde yeniden seçilmesi için risk teşkil eden bir petrol ittifakı kurduğunu belirtti. iki bin yirmi yılında Amerika'nın OPEC üyeleri arasındaki fiyat ihtilafında barış yapıcı rolde oynadığını anımsatan Bloomberg yazarları Ziad Daoud ve Courtney McBride, bugünse Washington'un ittifak katılımcıları için bir hedef haline geldiğini vurguladı. Değerli izleyenler, yazarlar Suudi Arabistan-Rusya Petrol İttifakı, Amerikan ekonomisi ve hatta Başkan Joe Biden'ın yeniden seçilmeye yönelik kampanyası için her türlü soruna yol açma potansiyeline sahip. Biden'ın geçen yaz petrol üretiminin artırılması için Suudi Arabistan'a gitmesinden bu yana OPEC'in ikinci kez ham petrol üretimini kısma kararı alması sadece bir başlangıç olabilir ifadelerini kullandı. Daoud ve McBride, Rusya ile Suudi Arabistan öncülüğündeki güçlendirilmiş OPEC artı grubunun petrol fiyatları için alarm zillerini çaldırdığının, enflasyonu körüklediğinin ve resesyon risklerini artırdığının altını çizdi. iki Nisan'da duyurulan petrol üretimini kısma kararının petrol fiyatlarını varil başına yaklaşık beş dolar artırdığını anımsatan yazarlar, OPEC'in tahminlerine göre üretim kesintilerinin bu yıl sonlarında arz açığını genişleteceğini kaydederek bu enflasyonun daha yüksek olacağı ve resesyon risklerinin normalden çok daha fazla olacağı anlamına geliyor. Zira enerjiye daha fazla harcama yapan tüketicilerin diğer ihtiyaçlar için daha az parası kalacak görüşünü de paylaştı.